Dört, dört tane çocuk var içeride. Dördü de yaşıyor. Battaniyeyle sarılmışlar. Battaniyeyle üç gündür bekliyorlarmış. Fırıncı Mustafa Ünlü'nün çocukları. Mustafa da kepçenin dibinde duruyor. Ayrılmıyor oradan. Çocuklarla az önce konuştular. Çocuklar çok şükür iyi. Sesleri güzel geliyor. Şimdi çekildiler inşallah. Açarlarsa çıkaracaklar. Daha ileriye gidemezler. Allah'ım yardım et.
Sessiz ol.
Sağlam bir el feneri var mı büyük? El feneri var mı? Sağlam el feneri büyük.
Ya abi Allah korusun sanki yıkılacak gibi geliyor bana ya. Sen gene boşaltınca.
Burası Richie Rich'in olduğu bina. Özünan sitesinin çaprazı.
Alınca yıkılacak gibi.
Sessiz abi.
Abi biraz sessiz.
Oturmadayız, oturmadayız. Oturmada. Ha, oturmada.
İçeride dört tane kardeş var yan yana. Battaniye sarılmış bekliyorlar.
Çocuklara bayağı yaklaştılar, inşallah çıkaracaklar. Memleketin dört yanından insanlar gelmiş. Herkes. Gönüllü, görevli, asker, polis. Herkes burada.
Şuradan verdiler. Onlar buradan
Demirleri kesiyorlar şimdi. Oradan bir geçit açmaya çalışıyorlar. Çocuklarla. İnşallah çok yaklaştılar. Çocuklarla konuşuyorlar. Mustafa'm. Mustafa hepsi de kız mı bunların?
Bir erkek.
Erkek mi?
Biri kuzeni kuzeni.
Maşallah yüzün gülüyor artık.
He ya. Allah herkesin yüzünü güldürsün. Allah kimseyi kayıp içine bırakmasın.
Amin, amin.
Çocuklar orada.
Amin.
Kolay değil vallahi.
Allah yardımcın olsun.
Amin. Allah onların da yardımcısı olsun.
Onlar ne imtihan çektiler üç gün orada. Aç susuz. Yiyecek bir şey verdiler mi? Uzak değil mi o kadar?
Uzanamıyor.
Kaç metre var tahmini?
Ya şimdi bir kolon var sadece.
Bir tane kolon var. İki metre, üç metre falan.
Kolon iki metre değil ya.
Daha mı yakın?
seksen mi doksan metre santim.
Daha yakın.
seksen santim var mı kolon?
Belli olmaz. Bir buçuk iki metrelik de kolon var. Yarım metrelik de kolon var. O zaman oradalar o zaman.
Vallahi bizimki yarım metrelik
Evet. Bizimki yarım metrelik değil mi?
Bizimki yarım metre.
Zaten iki metrelik olsa böyle olmaz.
Aynen.
Doğru söylüyorsun.
Burası Özran sitesinin tam çaprazı. Burada yeni bir bina yapılmıştı. Altında çocuk kreşi vardı. Oradan bilirsiniz. Gazi Caddesi. Hemen şurada Girişoğulları Camisi var. Girişoğulları Camisi'ne elli metre. Özran sitesinde tam çaprazında burada bakkal falan vardı. Burada fırın vardı. Çok şükür sabahleyin çok kötüydü. Babaları çok kötüydü sabahleyin. Maşallah morali yerine gelmiş, çocukların sesini duymuş. Bugün gülüyor artık. İnşallah biraz sonra tam gülecek, sarılacak çocuklarını. Ha, çocuklar gözüktü bak orada. Gördün mü çocuğu? Bak. Orada değil mi? Ha? Yanlış mı gördüm? Orada çocuğun kafası gözükmüyor mu içeride? Bir şey mi o ki ya? Gölgeymiş. Demirin gölgesi. İnşallah, inşallah. Allah'ım ellerine kollarına dert göstermesin bunları. İş bilenin kılıç kuşananın diye boşa söylememişler. Bir de o kadar parçalanmış. Evet. Evet.
Abi düştüyse arabayı veriyor.
Ya Allah. Zaten hepsi burada ki, AFAD burada. İçindeler. Hemen dibinde çocuklara yaklaştılar. Kolonu delip çıkaracaklar.
Geliyor geliyor.
Ha? Bugün Ünlü Gökhan Tepe'nin oğlunu çıkardılar en son. Çocuk vefat etmişti. Allah rahmet eylesin. İçimiz yandı, üzüldük. Gökhan sevinsin diye dua ettik, olmadı.
Abi şimdi bir yayını kapatalım da.
Kapatacağım.
Uzaklaşın buradan.
Arkaya doğru. Arkaya doğru. Arkaya doğru arkadaşlar. Daha var. Daha var. Sabredin biraz daha. Hadi. Hadi.
Evet.
Abi. Uzaklaşalım birazcık daha. Hadi. Bir binalara doğru yaklaşın.
Uzaklaşın abi.
Devam ediyor. Şu boş alana doğru geçin.
Biraz daha. Bu tarafı tamamen boşaltın abi.
Şöyle durayım.
Boşaltın burayı.
Hadi geçin, boş alana doğru geçin. Bakın o binalar da sakat. Aşağı inelim
Boşalt abi.
Evet.
arkadaşlar. Aşağı inelim.
Evet, yayınımı durdum.
Devam et.
Tamam, tamam, sakin.